Hayırlı günler dostlar. Suriye'de Amerika'nın yoğun sevkiyatı devam ediyor. 72 saat içinde 100'den fazla uluslararası koalisyon kamyonu yani emperyalist işgalciler Suriye'de El Velid kentinden bu bölgeye geliyor. Irak'tan buraya sevkiyat yapılıyor. Irak'ın ayrılıkçı bölgesinden uluslararası koalisyon konvoyunun Suriye'nin kuzeyine yani PKK'nın işgalindeki bölgelere ve yine doğusuna El Haseke ve Deir kentlerine toplamda 100 tırla sevkiyat yaptığı belirtiliyor. Son yapılan sevkiyatta özellikle lojistik ve askeri malzeme taşıyan 30 tır bulunmakta. 72 saatte tır sayısının 100'ün üzerine çıktığını belirtelim. 16 Haziran'da da bilindiği gibi 4 gün önce de yine sevkiyat yapılmıştı. Ondan bahsetmiyoruz. O sevkiyatta 76 askeri araçtan oluşan konvoy vardı. Özellikle Suriye'nin kuzey ve kuzeydoğusundaki Haseke'ye Amerika Birleşik Devletleri'nin sevkiyatı devam ederken Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nde bu haber şu cümleyle aktarılmış. Bu Türkiye'nin kuzey ve doğu Suriye'deki bölgelerde askeri operasyonlar başlatma tehdidiyle aynı zamana denk geldi cümlesi kullanılıyor. Evet dostlar, hoşça kalın.